Pendik Belediyesi'nin ev sahipliğini yaptığı Extreme Off Road yarışı düzenlendi. Etkinlikte adrenalin bir hayli yüksekti.
Böyle başladılar dev araçlar engebeli parkurlara girdi. Kimi çukurda kaldı, kimi sudan kendisini kurtarmaya çalıştı. Extreme Off Road yarışı nefesleri kesti.
Çok heyecanlı, çok güzel. Araçları izlemek bizi mutlu etti.
Pendik Belediyesi'nin ev sahipliğinde iki bin yirmi iki Extreme Kupası'nın üçüncü ayağı Extreme Off Road yarışları düzenlendi. Programa Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin ve çok sayıda off-road tutkunu katıldı. Yapay ve doğal engellerle hazırlanmış parkurlarıyla otomobil tutkunlarına güzel bir hafta sonu yaşattı.
O çukurlara girip çıkması bizi çok heyecanlandırıyor. Çok mutlu bir ortam var, güzel.
Seyircilerin büyük bir heyecanla izlediği yarışlarda sporcular alanı toz bulutuna boğdu. Renkli ve adrenalin dolu görüntülerin sahne olduğu yarışlar nefes kesti.